Arkadaşlar merhabalar, şu anda 1881 kupadayız. Dünyada 891. sıradayız. Normalde 10 Kasım'a özel 1881'den başlayacaktım. Ancak dün maalesef ki üniversite internetinden kaynaklı videoyu yükleyemedim. Bugün şu anda Top 1000'deyiz. Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Lava King is back. Evet, bir tazıcı olduğunu nickiyle dahi belli eden bir oyuncu. Elektrodev kullanıyor olabilir ama. Madenci. Tazı destelerinde kullanılıyor. Tazı madenci destelerini tazı balondan daha çok seviyorum. Her şey olabilir ama belli olmaz. Barbarlar. Bize barbarları kullanalım. Hem elimizden de bir çıksın. Evrimini de bize döndürelim. Rakip döndürüyor. Bir toplayıcımız olsa hiç fena olmazdı. Ama yok maalesef. Yavru ejderi kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü tazıya karşı oynuyoruz. Hava kartlarımız kalsın. Aynı işte böyle bir atak yapıp gıcıklık yapabilir yani. Rakip bu arada yani hem tazı hem balon hem de madenci. Evet, böyle bir deste. Yavru ejder orada eritebilir misin? Evet, maçı kaybettik galiba. Elektro ejder atmalıydım. Evet, elektro ejderi atmamamız bizim için bir hata oldu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Toplayıcı dikelim. Oraya da bir şey atmak zorunda. Orayı savunmak zorundasın. Madencini de kullandın. Güzel. Sol tarafa güzel hasar verdik. Güzel bir atakla yakalayabiliriz. Çarpması var. Tahminimce okları da vardır. Güzel, buradan hata çıkıyor. Hemen arkadaşlar tersten evrimli barbarlarla rahatsız edelim. Orayı alırız veya almayız. Sorun değil. En azından oraya bir şey atsın. Evrimli barbarlar biraz da vurun ama yine de rakibi bir hafif de olsa tedirgin edelim yani. Fena olmaz. Tamam. Yalnız o bir tane hain oraya kaçmasa iyiydi. Şimdi evet, orada patladık arkadaşlar. Artık buradan güzel bir hata çıkmamız gerekiyor. Süremiz de az kaldı. Evrimli elektro ejderimizin dönmesine sevindim. Hemen buradan hata çıkıyorum arkadaşlar. Sağ taraf umurumda mı diye soracak olursanız, sağ taraf ne? Basalım buradan. Tabii ki rakibin ne yapacağını biliyoruz. Barbarlar atıp kendini akıllı sanacak orada. Bunun farkındayız. O yüzden zaten elektro ejderi ben attım dostum. Oduncu bile orada ölmedi. Bak gördün mü? Hemen barbarları dağıtıyorum. Yalnız o elektro ejder yaşamalı. Çok güzel. Harika oldu. Çok güzel. Hemen buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şifacının vurması lazım. Şifacı sen çok önemli bir kartsın şu an. Hemen gidiyoruz. Buradan kasırgayı da attım. Harika gidiyoruz. Rakip zaten sağ tarafa tazıdan başka hiçbir şey atamadı. İyi oyundu.
Güzel. Ama orada elektro ejderi kullanmalıydım. Yani şöyle düşündüm. Belki önden atar diye düşündüm ama rakip orada arkadan kullandı. Bunu düşünmemiz lazım. Orada bir hata yaptık. Ama şöyle de bir noktası vardı. Rakip madencisini kullandı. Oduncuyu savunmak zorunda kaldı. Ondan dolayı da toplayıcımız da hayatta kaldı. Sol tarafa da güzel vurmuş olduk. Yani bir hataydı aslında ama neyse. Lava King'i yendik yani. Biz de Golem kralıyız. Tersten oduncuyla yine bir rahatsız edelim. Yine tazıyla oynuyoruz bu arada. <laughs> İkinci maçımızda. Türkiye'de de çok tazıcı var. Ne oldu? Abin falan mı geldi? Kanka. Sen yenemeyince abini falan mı çağırdın? Ne yaptın? Gerçi onun kupası daha fazlaydı ama. İskeletler mi? İlginç. Neyse bir toplayıcı dikelim biz. Tamam güzel. Atabiliriz şu an. Bir de vurdurmazsak harika olur. Harika. Bekleyelim şu an. Çünkü madenciyi kullanmak isteyebilir. Oduncumuz veya barbarımız kalsın. Şimdi aslında madencide şöyle direkt hani bıraktığı anda atarsak aslında savunabiliyoruz. Şöyle yapalım. Kullanacağım arkadaşlar buraya elektro ejderi. Yoksa kule gider. Sorun değil, en azından kullanırız. Hemen şuradan bir şifacı atalım. Şifacı geç öne. Güzel. Şu an fena değiliz aslında, biliyor musunuz? Yani orayı bu atakla bile alabiliriz. Çünkü çok iksir harcadı bizim kanka. Güzel. Fena değil. Fena değil. Yani en azından oraya bir minyonlar falan da geldi. Fena değiliz şu an. Balon gelir mi? Tamam. Toplayıcımızı dikelim. Golem vs tazı gibi oldu bu videoda. Tamam. Şu an balonu elinde. Hemen şöyle bir oduncuyla seni rahatsız etsem ne yapabilirsin ki? Madenci gelir belki. Aynen. Aa, madenciyi kaçırdı. Çok iyi oldu bu arada. Çok mükemmel. Madencisi de boşa düştü. Bundan sonra savunmadayız arkadaşlar. Bu arada hemen atmayacağım şeyi. Çünkü şey de var. O beni biraz tedirgin ediyor ya. Minyon sürüsü. Neyse biz yine de şurayı vermeyelim de olmadı golem falan atarım. <laughs> Yaparım bu arada. Tamam kanka. Alemin bir akıllısı sensin ya. Sen bir akıllı sensin. Yavru ejder bakmayacak değil mi? Orada 10 tane minyon sürüsünü koymuşsun. Değil mi? Golemi patlatırız. Bırak. Bitti oyun. Ya orada zaten tek şey umudu iki hava kartını tazı balonu harcadığımdan dolayı tersten minyonlarla bir şey yapmayı düşündü. Ancak biz de golemi patlatırız. Oduncuyu patlatırız. Yani bizde çare bol. Nervous. Nervous. Ben de biraz nervous'ım galiba bu aralar.
Gergin anlamına geliyordu bu galiba. Değil mi? Gergin, sinirli. Neyse, ikinci galibiyetimizi de aldık. Şu an kaçıncıyız bu arada dünyada? Evet, 527.yiz. Fena değiliz. 2'de 2 gidiyoruz. Üçüncü maçımıza geçelim. Bu sefer de Tazı olmasın. Pekka da olmasın. Goblinstein de olmasın. Ha bir de Logbait olmasın. Alevok da olmasın. Elektro Dev de olmasın. Ne kaldı diyeceksiniz. Evet, haklısınız. Evet, üçüncü rakibimizi bulduk. Nao geldi. Tam Çinli. Bir hafif atalım. Havan. Havanın da yine hatırı sayılır bir kullanım oranı olduğunu söyleyebiliriz bu aralar arkadaşlar. Kullanılıyor yani. Evet, güzel bu arada, sıfır hasarla havanı savunduk. Şöyle savunabilir miydik? Ana kuleye çekebilir miydik acaba? Biraz zor olurdu ama. Ya ana kuleye çekebilirdim normalde orada ama yarasalar biraz vururdu. Neyse. Rakibi gördük. Yarasalar. Goblin çetesi. Ama Goblinstein olmasın dedik. Neyse. Elektro ejderimizi kullanalım. Hem evrimimiz de bir dönsün. Tamam. Şöyle yapalım hemen. Oradaki havan biraz orayla bir eğlensin. Havan oraya vurursun değil mi? Tamam, güzel. Güzel bu arada. Havan kuleye vuracak ancak biz toplayıcı dikeceğiz arkadaşlar. Eğer ki yani madenci aslında atsın da madenci goblin çetesi yapınca çok sıkıntı oluyor. Çok iyi. Harika. Çok güzel. Şimdi sağdan çete atar mı? Oduncu yaşar mı orada ya? Kaybetmeseydik iyiydi oraya. Barbarlar olmayınca elimizde. Toplayıcıma vurma. Ya her şeyime vur. Kuleme vur. Kulemi aldın zaten. Toplayıcıma vurmasaydın keşke. Kötü oldu arkadaşlar toplayıcımıza hasar almamız. Neyse biz bir hata çıkalım. Hiç iyi olmadı bu. Kesinlikle hiç iyi olmadı. Çok şu an sıkıntıdayız. Yani bir can bile kalsa olurdu. Ya en kötü toplayıcıma vurmasaydı keşke. Hepsini yaşadık. Evet, orada gitti bu arada.
Ve arkadaşlar buradan bir golem daha basacağım. Evrimli yarasalar da şimdi vuruyor. Alamayacağız ki orayı. Böyle yaptık ama. Evet, bu maç galiba gitti arkadaşlar. Yani 4'te 3. Yine son maçı kazanırsak 4'te 3 yapacağız. Şöyle yavru ejderi de atalım. Yani bilmiyorum. Belki de arkadaşlar orada yani madenci kasırga yaptığında belki ana kuleyi mi açmalıydık? Yani biraz hasar yemeli miydik bilmiyorum. Hani analiz çıkarmaya çalışıyorum. Rakip madencisini de kullandı. Hatta madenci yarasaları da yaptı. Ancak sonrasında yani top arabasıyla Goblin çetesini de atabildi açıkçası. Gerçekten tebrik ederim. Biraz daha iyi savunmamız gerekiyordu. Top arabası özellikle biraz bizim sınırlarımızı bozdu. Barbarları da kullandığımız için Goblinstein'a. Neyse, sıkıntı yok. Bu maçta kazanırsak yine 4'te 3 yapıyoruz. Evet, CNGI Şahine. Ne yaptın şimdi sen? <laughs> Ne bu? Bol şans oynuyor musun? Ne yapıyorsun? Tanışmıyoruz da yani. Niye ana kulemi açtın? Evet, arkadaşın kafasından istiyorum. Yanlışlıkla yaptı galiba. Evet. Neyse, olur böyle şeyler. Rakibimiz de Tazo oynuyormuş. O zaman buradan bir elektro ejder atalım. Arkadan vurur mu ona? Çok güzel. Mega Minyon'a vurmamız çok iyi oldu. Belki tersten balon atmayı düşünebilir. Alev topu attı. Tamam, yine de iyiyiz şu an. Çok iyiyiz. Bu arada yine Tazı ile oynuyoruz ya. <laughs> Bu maçta yine Tazı ile oynuyoruz arkadaşlar. 4 maç attık. 3'ü Tazı. Bunu da yenersek 3. Tazı yenmemiz olacak. Tamam. Tamam, onu da ana kuleye çekeriz. Bir tane vursun. Yani 4. maçımızda 3. tazı. Bu kadar tazı normalde oynanmazdı. Şöyle yapalım. Ki o barbarlar vurur. Vurur. İyi vururlar hatta. Güzel. Şöyle bir yapalım mı? Rahatsız edelim seni. Mezar taşı da varmış. Bunu da görmüş olduk. Aslında hedefim bir toplayıcı daha dikmek arkadaşlar. Şöyle şifacıyı bir atalım. Bir toplayıcı daha dikelim. Tamam, güzel. Bir toplayıcımızı daha diktik. Rakibin alev topu var zaten. Ondan dolayı kartlarımız hayatta kalır. Yani hava kartlarımız çok çok önemli zaten. Bakalım önüne tazı gelecek mi? Bir yavru ejder yaptık. Tersten geldi. Ben buradan bir goleme çıkayım. Tersi evrimli elektro ile savunuruz.
Bakalım bir şey gelecek mi? Tamam. Madem ki sen oraya böyle bir şey yaptın. O zaman ben buradan gelirim. Hadi bakalım. Yavru ejderi de atıyorum. Şuradan bir elektro ejder attık. Oraya muhtemelen alev topu gelecek. Alev topu geldiğini bileceğim için tekrardan bir oduncu atıp seni rahatsız etmeye devam edeceğim dostum. Hatta bununla da kalmayacağım. Ortadan evrimli barbarları da atacağım. Çünkü alev topunu kullandın sen. Ve evrimli barbarları kullanmak için daha iyi bir fırsat olmaz. Zaten iskelet ejderler gelecek. Yavru ejderlerle rahatsız edelim. Ejderlerle. Konuşmayı da unuttum ya. Saçma sapan konuşuyorum. Evet, güzel vurdu. Aa, yanlış atıyorum. Bir dakika. Hemen şifacıya atalım. Golem atarsak intihar olur bu. Önüne gelecek mi? Golemi attım. Eyvah. Şu an biraz dikkatli olmamız lazım. Çok güzel. Evrimli elektro ejderim. Harikasın ya. Bizi çok güzel kurtardı. Yani evrimli elektro ejder olmasaydı belki yine kuleyi kaybetmezdik ama çok hasar yerdik. Güzel. Öldü ama sıkıntı yok. Yani sonuçta işini yaptı mı? Yaptı. Görevini yaptı mı? Yaptı. Gidiyoruz arkadaşlar. Fena değiliz. Ortadan evrimli barbarları da bastım. Alev topu kullandı ve maçımızı kazandık. Arkadaşlar bugün 4 maç yaptık. Yine 4'te 3 yaptık. Ve 4 maçımızdan 3'ü lav tasısı. Evet. Bu arada lav tası gelmeyen rakibe yenildik. Bugün 3 tane lav tasısını da yendik arkadaşlar. Lava King'i yendik. Gergin arkadaşı yendik. Evet, güzel de yani. Bakın o top 1000 yapmış mesela. 718.liği var. Lava King. Bu arkadaşın bir derecesi yok. Bu CNG'ye bakalım. Evet, bunda 734.lüğü var. Yani top 1000'deki küreseldeki tazıcıları aldık arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Bu arada 1938'de bitirdik. <laughs> Arkadaşlar benim kalbim bugün neden bu kadar temiz ya? Bilmiyorum bak, 1881'de başladık. 1938'de bitirdik. Hadi ateistler bunu da açıklasın. Atatürk düşmanları da bunu açıklasın. Bakın nasıl oldu bu? Nasıl oldu arkadaşlar? Bakın şu anda 11 Kasım bu arada ama sıkıntı yok. Bakın bunu açıklasın ateistler. Nasıl gerçekleşti bu? Yani adamın büyüklüğü bambaşka bir büyüklük. Neyse arkadaşlar, umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.